Nereden yedi bu ikisini?
Usta ne yer yaptılar ya. Acayip köprü yapmışlar buradan ya. Buraya baksana ya. Harbiden güzel olmuş yani. Neredeyse Değirmendere'ye geçtim ya. Olaya bak. Vay anasını ya. Böyle bir şey yok ya. Merak ediyorum nereye kadar gideceğiz. Harbiden öyle. Nereye kadar gideceğiz çok merak ediyorum. Ha burada aşağıdan. Aa burası tünelin girişi. Vay anasını ya. Tünelin girişine geldik ya. Motoru da çok saçma bir yerde bıraktık anasını satayım. Vay anasını abi ya. Tünelin girişine geldik ya. Bu ne ya? Bakın burası Arafil boyu. Vay anasını ya. Limanın üstündeyiz de. Bu yol acaba nereye kadar gidiyor? Çok merak ediyorum. Abi deli bir yer ya. Abi burası çay bahçelerinin önünü keser. Abi burada. Çok merak ediyorum nereye kadar gidiyor yani burası. Ama burada harbiden yani iyi malzeme var. Işıklandırması falan da var bak. Işıklandırma da var. Abi yok böyle bir şey. Kameralar falan. Gözetlemeleri. Abi bayağı bir gideceğiz herhalde. Ana öyle geldi. An geldik top sahasına. Şeye Arafil boyundaki. Orası Atatürk İlköğretim. An Atatürk İlköğretim. Şurası liman. Vay be. Burayı var ya. Burayı gezmek için gerçekten çok geliniyor. Aa bitti. Sonuna geldik arkadaşlar. Vay anasını ya. Abi gerçekten on numara bir yer. Oruçlu da iyi zaman geçirdim. <laughs> Vay be.
Abi abi kayaya baksana ya. Vay anasını ya. Ama gerçekten yani on numara bir yer. Harbiden on numara bir yer yani var ya. Yani dolanmakla iyi yaptık. Top sahası, mop sahası. Vay be.